Tırda bacak egzersizi, bacak antrenmanı. Koltuğu ite. Evet. Bu lastik kırk beş kilo arkadaşlar. Bakın kütür kütür ediyor. Böyle böyle. kırk beş kilo eğer ağır gelirse bacağınıza iki ayak yaparsınız, ne eder? kırk, yirmi, yirmi iki buçuk kiloya takamül eder. Tırda bu şekilde bacak kaslarınızı da bir spor salonunda olmasa da yani egzersiz yapmış olursunuz. İyi olur veya olmaz. Yapın yapmayın size kalmış. Ben yapıyorum. En azından hiçbir şey yapmamaktansa öyle deli gibi uğraşmak daha iyi anasını satayım. Hoşuma gidiyor. Böyle yani salonda yüz, yüz yirmi, doksan basıp on iki tane yapacakmışsın. Bununla da yüz tane yapamına koyayım. Çok da önemli değil. Yani ebemin bir lafı vardı. Derdi ki sıçanın sütünün değirmene faydası olur hesabı. Ha, bir sike faydası olur illaki, yapın yani. Veyahut yapmayın, ne yaparsanız yapın. Böyle kısa video çekiyorum arkadaşlar.